Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
İyisiniz.
Çok şükür gördüğünüz gibi.
Evet, peki. Şimdi burada güzel bir hizmet alanı yaratmışsınız ama inşaat sektöründen de gelen tecrübeli bir insansınız. Önce sizi bir tanıyalım.
Ben
Sektöre nasıl başladınız bir dinleyelim sizden.
1980 doğumlu, Trabzon'da doğdum.
Hı hı.
İş hayatına 1995 yılında İstanbul'da, Kadıköy'de başladım.
Evet.
Oradan gelen bir elektrik firmasıyla başlayıp sektörü kesinlikle altyapımız olarak sektörü geliştirerek 2005 yılı itibariyle Antalya'ya geldik.
Bir tecrübeniz var.
Antalya'ya geldikten sonra buradaki inşaat potansiyelini görerek burada da inşaat sektörüne de girdik.
Güzel.
Onun devamında 2015'te Belek bölgesinde böyle bir mağazaya çok ihtiyaç olduğunu meslek hayatımdan gördüğüm için bunu kesinlikle bunu yapmaya karar verdik ondan sonra ve 2015'ten bugüne kadar ayrıca inşaat sektöründe de 11 tane projemiz bitti.
Siz de yaşadığınız sıkıntılardan değil mi? Tamam. O devam ediyor. Evet.
Yine devam eden projelerimiz var ve bölgeye de çok iyi hakim olduk.
Güzel.
Bölgeyi iyi tanıdık.
Güzel.
Ne eksiklerimiz var hepsine şu anda hakimiz.
Evet.
Ve şu anda da TPC firması Belek'te marka olmuş bir halde.
TPC'nin açılımı ne?
Turkish Property Collection, yani Türkiye'deki çözüm ortağınız.
Çözüm ortağıyız.
Evet.
Tamam, güzel. İnşaattan biraz bahsedelim. Ne tarz projeler yapıyorsunuz?
Bizim genellikle villa tarzı oluyor, özel havuzlu. Bunları genellikle talep eden müşterilerimiz golf bölgesinde olduğumuz için kesinlikle.
Burası tabii biraz turizmin de uğrak yeri. Belek değil şu anda.
Evet, kesinlikle golf bölgesinde olduğumuz için golf müşterilerimiz çok yoğunlukla burada.
Tamam.
Avrupalı daha çok.
Yatırımcı iş insanları.
Evet, tabii ki Avrupa'da yaşayan Türklerin tercih ettiği bölge.
Doğru mu? Gurbetçilerimizin.
Onun haricinde günübirlik kiraya verdiğimiz 20 tane villamız var.
Size ait villalar da var.
Evet, onları da yaz sezonunda gurbetten gelen arkadaşlara veriyoruz.
Sezonda veriyorsunuz.
Evet, bu şekilde hizmetlerimiz de.
Tamam, güzel. İnşaatlar devam.
Evet, kesinlikle devam ediyor.
Ağırlık villa mı yapıyorsunuz?
Ağırlıkla villadayız şu anda.
Villa. Devam eden projeniz var mı?
Şu anda bitme aşamasında olan projemiz var. İskanını almak üzereyiz.
Güzel, güzel. Bunlar bağımsız alanlar değil mi böyle hani?
Özel, müstakil, kendine birebir, otoparklı.
Özel müstakil. Güzel.
Yani kendi halinde.
Birinci sınıf, birinci kalite işçilikle, malzemeyle yapılan projeler.
Evet, kesinlikle.
Doğru mu? Yani insanlara güzel yaşam alanları yapıyorsunuz. Doğru mu?
Yani TPC'nin internet sitesine girerseler hangi projeleri yaptıklarımızı çok iyi göreceklerdir yani kesinlikle.
Oradan referansları görebilirler. Peki. Bu elektrik işi bölgede bir eksiklik dediniz.
Evet.
Nasıl gidiyor işleriniz? Memnun musunuz?
Biz elektrik işini burada bu yıl itibariyle 3. yılındayız ve zaten bir geçmişte tanıdığımız için bu bölgede herkes bizi bildiği için ağırlıkla elektrik işinde de hem sahada hem malzeme satışında, uygulamada ekip arkadaşlarıyla gayet başarılıyız ve devam eden projelerde de aşırı şekilde talep daha çok artıyor.
Tamam. Evet. Hı hı. Mevcut. Hı hı.
Sürekli arttığı için
Siz zaten kendi işinizde de kullanıyorsunuz ama bölgede işinizle ilgili hizmet arayan herkese de
kesinlikle bölge biz kesinlikle bizim zaten bu bölgedeki en büyük eksikliğimiz, yani bölgenin eksikliği usta.
usta.
Yani çalışacak arkadaş bulmak zor.
İşin ehli adam diyelim ona.
Kesinlikle.
<laughs> Doğru değil mi?
Yani bizim Türkiye genelinde bu şu anda mevcut yani.
Genel bir sıkıntı aslında diyebiliriz.
Evet.
Peki satışta neler var burada?
Şu anda elimizde 4000 üzerinde çeşit de mevcutu var şu anda.
Güzel, güzel.
Elektronik de var bizde. Sadece elektrikte kalmadığımız gibi gördüğünüz gibi.
Evet.
Aydınlatmada da bayağı bir çeşite hakimiz.
Yani avize satışlarımız var. Doğru mu?
Kesinlikle.
Uygulama ile ilgili toptan parakende satışımız var. Doğru mu?
Kesinlikle.
Ofis malzemeleri görüyorum ben burada.
Evet.
Siz bir de uygulama ekibiniz sahada neler yapabiliyor? Duyu sistemleri dediniz. Kapı görüntü sistemleri.
Görüntülü diyafon sistemlerimiz mevcut.
Tamam.
Tesisat sistemlerimiz mevcut. Onun haricinde pano, kompansasyon pano, orta gerilim, zayıf akım, yani elektrik aksamında olan %80'inin tamamını uygulayabiliyoruz problemsiz bir şekilde.
Burada yapabiliyorsunuz. Yani şu dışarıya bağımlılığı kapattınız. Siz bu bölgede hakimsiniz anladığım kadarıyla.
Kesinlikle, evet. Evet.
Hedef ne? Kafanızda ne planlıyorsunuz?
Bizim hedefimiz ileriye dönük tabii ki sadece Belek'te kalmak değil. Bunun devamında da mevcut olan rotasyonlarda da kesinlikle bu mağazalardan birkaç tane daha kurmak, aynı şekilde de inşaatımızı da başka bölgelere aktarabilmek.
Farklı lokasyonlara mı? Yerler. Hı hı. Devam et. Hayırlısı olsun.
Herkesin tabii ki büyüme açısından yapmış olduğu bir proje vardı kafasında.
Evet, evet, evet.
Biz de çok şükür onları uygulayacağız.
Peki başarılarınız daim olsun diyelim.
Teşekkür ederiz.
Sektörünüzle ilgili hizmet arayacak herkesi de burası Belek'te neredeyiz? Bir lokasyon yerinizi söyler misiniz?
Belek'in şimdi biz baktığımız zaman Belek Kadriye Serin bağlantı olduğu kavşağın tam köşesindeyiz.
Hı hı. Bir kavşak var, köşedeyiz.
Evet.
Tamam, yeriniz zaten haritalarda da çıkıyor. Oradan da size ulaşabilirler.
Evet, doğru. Kesinlikle.
Peki size başarılar diliyoruz ama sizin bu bölgede sizi tercih eden müşterilerinize neler aktarmak istersiniz? Bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım. Sizi tercih eden herkese.
Tabii ki bizi tercih ettikleri için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ve bizden memnun olan arkadaşlarımıza da daha iyi hizmetler vermek için elimizden geleni yapacağız.
Bunu da gayretiyle gösterir.
Bunun kesinlikle bir de yaptığımızın işin arkasında kesinlikle duracağız.
Şimdi siz zaten yıllardır bölgede bu işi yapıyorsunuz.
En önemli olan nokta o.
İnşaat sektöründe iddialı bir insansınız.
Evet.
Ama bu sektörde de işte güven önemli. Siz diyorsunuz en iyisi, bir de en iyi markaları kazandırmışsınız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Neler var markalardan böyle çok çalıştınız?
Kesinlikle. Biz de genellikle aşırı şekilde kabloda HES markayı tercih ediyoruz.
Tamam.
Aydınlatmada Genç Minan ürünlerini kullanıyoruz.
Hı hı. Evet.
Sigorta şaft malzemelerinde Vico, Siemens, Philips, onun haricinde Çata, tanınmış tesisi, garantisi yüksek olan her türlü ürünleri buradan mevcut olarak satışta sunuyoruz.
Evet, evet. İşte. Şöyle diyebiliriz. Türkiye'de ve dünyada kendini ispat etmiş markaları bu mağazanızda bulundurup hem satıyorsunuz hem uygulamalarınızda da kullanıyorsunuz.
Kesinlikle. Evet efendim.
Doğru mu? Peki.
Doğru efendim.
Ben size teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilere.
Ben teşekkür ederim.
Size, ekibinize başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
İlerleyen zamanda farklı bir röportaj projede görüşmek dileğiyle.
Kesinlikle. Kesinlikle bekleriz efendim.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Siz de sağ olun.